Beş gece vardır ki diyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, onlar o gecelerde, beş gecede dua geri çevrilmez. Cuma gecesi, Recep-i Şerif'in ilk gecesi, Şaban-ı Şerif'in yarısı, nısfı, yani Berat gecesi bu gece, yani Ramazan bayramı gecesi, Kurban bayramı gecesi. Ne dedi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem? Bu beş gecede var ki onlarda yapılan dua geri çevrilmez. Şimdi içinde bulunduğumuz gecede yapılacak dua çok önemli. İşte önemli yerleri bak üstüne basa basa söylüyoruz. Onun için sabır edeceğiz. Nefsimizin ısırmasına efendim biraz şey vermeyeceğiz. Salavat getirelim, sabır edelim. Bu gece güzel dualarımızı yapıp öyle gidelim. Sabırlı olunsun. <coughs> Sabır acıdır ama meyvesi tatlıdır. İşte geriye çevrilmeyen duaların yapıldığı gecenin en kuvvetli gecelerin içindeyiz. Gecenin. <clears throat> Bunlar müthiş haberler yani Allah Resulü Aleyhisselam'dan müthiş haberler bizim hakkımızda. Ya Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'in yaşantısına ve sözlerine tutunursak ve yapıcı da olursak bu ibadetleri, dualara amin de katılırsak inşallah bak burada Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem senet, imza vurmuş buna yani. Bu onun bunun sözü değil yani. Bunlar Allah ve Resulü'nden böyle mühür yemiş sözler. Bizler de inanıyoruz ki bu dinin mensubuyuz yani. Tabi olduğumuz peygamberin sözünden dolayı biz burada dualardayız yani. Öyle çok birbirimizden cakcaklı veya çok üstün olma yarışından dolayı biz bir araya gelmiyoruz. Biz kazanılması gereken zamanı iyi değerlendiriyoruz. Onun için buradayız inşallah. Kazananlardan olmaya gayret edeceğiz. Ve diğer bir hadis-i şerifte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, Şaban'ın şerifin nısfı yani yarısı olduğunda gecesini kaim uyanık, gündüzünü saim oruçlu olun. Gecesini kaim uyanık, gündüzünü saim oruçlu olun. Bu geceyi öyle karşılayın. Zira bu gecede güneş batarken Hakk'ın emri nazil olup güneş doğuncaya kadar, sabaha kadar istiğfar eden yok mudur ki mağfiret edeyim onu, affedeyim. Rızık isteyen yok mu ki merzuk edeyim diye nidalar olur Cenab-ı Hak'tan. E bunlardan gafil olmamak lazım yani. Bunları Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, Muhbir-i Sadık sallallahu aleyhi ve sellem bildiriyor. Ya.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu gecede çok namaz kılmıştır. Çok namaz kılar mübarek. Gelen haberlerde rükû ve sücudu çok ettikleri bildirilir. Ayşe validemiz radıyallahu anh'a, ya Resulallah, anam babam sana feda olsun. Niçin bu kadar kendinize cebrediyorsunuz demiş ya. Niçin bu kadar nefsinizi eziyorsunuz demiş. Cenab-ı Hak senin geçmiş ve gelecek bütün günahlarını af ve mağfiret etmedi mi demiş. Ama Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, ya Ayşe, sen bu gecenin ne olduğunu biliyor musun demiş. Ezan aziz Allah, Zülcelal cennette imana, ezan aziz Allah, Hak Muhammeden abduhu ve Resulü. İnşallah ezanlar hürmetine bu önemli bilgileri durdurmayalım. Hem ezanımızı dinleyelim. Allah eksikliğini hiçbir zaman göstermesin. Ezan-ı Muhammediler İslam aleminde ve yurdumuzda susmasın inşallahü teala. Okuyan hafız kardeşlerimizden Allah gani gani razı olsun. Yeniler de yetişsin inşallah. Hazreti Ayşe validemiz de Allah'ın Resulü bilir bu gece hakkında diye mukabele edince Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de ya Ayşe, bu sene içinde doğacak olan, ölecek olan <clears throat> her çocuk bu gecede deftere kaydolunur. Bu gecede herkesin erzakı tertip olunur. Yani erzakın tertibini de sen ben yapmıyoruz. Evet, bizler helalinden çalışmakla mükellefiz. Ama öyle insanlar duyarsın ki yırtınır gene de bir karıştan ileri gitmez. Ee, bu kaynaklar doğrudur yani. Allah ilmi çalışana diyor, zenginliği dilediğine veririm buyuruyor. Bu gece ama biz istemesini yapmasını devam edeceğiz. Da vericidir. Onun hazain-i ilahinde yok yok. O merhametlidir Rabbimiz bize. Sakın bu gecede herkes çalışmak efali ve amali, yani amelleri bu geçmiş sene ne amel ettik veya bugüne ne amel ettik. Bu gece melekler bunu bunu anlatıyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Allah'ın katını bunlar. Kabul edilecek mi, edilmeyecek mi diye bu gece karar verilecek. Bu gece. Bunu anlatıyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Önemli bir gecedeyiz. İnşallah bütün amelleri, ibadet, taatı kabul olan kullardan olalım inşallah.
Bütün herkesin efali ve amali Rabbul İzze'ye ref olun gece. Bu ne? Başka bir rivayette de Allah Resulü Aleyhisselam Hazreti Adem'iz bu hadis-i şerifi şu şekilde beyan ettiler.